Lavien Clinic YouTube hesabına hoş geldiniz. Merhabalar, ben operatör doktor Alpay Duran. Sizlere bugün bölgesel yağ fazlalıklarından kurtulmamızı sağlayacak liposuction yöntemiyle ilgili bazı bilgilendirmelerde bulunacağım. Liposuction temel olarak bölgesel yağ fazlalıklarının alındığı bir operasyon yöntemidir. Farklı tipleri olmakla beraber genel olarak genel mantığı vücutta bölgesel olarak fazla toplanmış olan yağların alınmasını sağlayan bir tekniktir. Özellikle kadınlarda basen ve karın bölgesinde oluşan fazlalıkları, aynı zamanda erkeklerde göğüs büyümesine sebep olan jinekomasti problemini çözmede gayet faydalı olan bir tedavi yöntemidir. Temel olarak liposuction'ın dört temel çeşidi vardır. Bunlar birincisi geleneksel liposuction, ikincisi Vaser liposuction, ultrasonik liposuction dediğimiz, üçüncü yöntem ise lazer liposuction, dördüncü yöntemimiz ise power assist dediğimiz titreşimli cihazlarla yapılan liposuction yöntemidir. Geleneksel liposuction yönteminde hastayı operasyona aldığımızda bir sıvı infüzyonu sonrası, sıvı uygulaması sonrası ince bir iki milimetrelik kanüllerle karın bölgesindeki fazla yağları alabiliyoruz. Vaser liposuction yöntemi ise özel cihazlar yöntemiyle gerçekleştirilen bir liposuction yöntemidir. Vaser liposuction'ın mantığı ultrasonik ses dalgalarıyla vücudumuzun içerisindeki yağ parçacıklarını parçalayarak daha kolay bir şekilde almaktır. Bunun hastalarımıza bazı faydaları bulunmaktadır. Özellikle yağları geleneksel liposuction yönteminden farklı olarak eriterek çektiğimiz için hastalarımız operasyon sonrası daha çabuk toparlanmakta, vücudundaki hemodinamisi daha az bozulmakta ve erken işe dönüşü sağlayabilmektedir. Lazer liposuction yöntemi ise özellikle diyot lazer kullanarak geleneksel liposuction'dan farklı olarak yağları bu sefer lazer yöntemiyle eritebiliyoruz. Lazer yöntemiyle bu yağları erittiğimiz zaman tekrar özel aspirasyon cihazlarıyla bu yağları alabiliyoruz. Lazer liposuction yönteminin diğer iki liposuction yönteminden farkı ise lazer enerjisiyle uygulandığı için ciltte bir miktar sıkılaşma sağlamasıdır. Özellikle cilt gevşekliği olan hastalarımızda lazer liposuction yöntemini kullanarak bir miktar özellikle kol ve karın bölgesinde bir miktar sıkılaşma sağlayabiliyoruz. Dördüncü yöntem olarak ise Power Assist dediğimiz özel böyle titreşimli motor olan cihazlarla titreşim sayesinde vücudumuzda toplanmış olan yağları daha fazla kuvvet sarf etmeden alabiliyoruz. Bunun bize faydası ne oluyor? Özellikle bu tekniği kullandığımızda daha pürüzsüz, daha düz, girinti, çıkıntı, çöküntü olmayan şekilde bir liposuction yöntemi uygulanabiliyor. Ayrıca bu farklı dört liposuction tekniğini kombin olarak da kullanabiliyoruz. Özellikle bir miktar cilt fazlası olan hastalarımızda Ama mesela karın germe yapmayacağız, kol germe yapmayacağız. Öncelikle Vaser Liposuction yöntemiyle biz bu yağları alıyoruz. Ultrasonik yağ ses dalgalarıyla bu yağlarımızı alabiliyoruz. Daha sonra bu diyot lazerin sıkılaştırma modunda sıkılaştırma uygulayarak ciltte bir miktar gerginlik sağlayabiliyoruz. üç ay boyunca bu hastalarımıza uygulamış olduğumuz liposuction sonrası sıkılaşma meydana gelmektedir, devam etmektedir. Bunun dışında çok fazla yağ olmayan hastalarımızda yine Vaser Liposuction yöntemi sonrası yağlarımızı erittikten sonra Power Assist dediğimiz cihazlar yardımıyla bu yağları alarak daha pürüzsüz bir karın, kol ya da uyluk elde edebiliyoruz. YouTube kanalımızı takip etmeyi ve bizi beğenmeyi unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim.